Ağustos Böceği ile Karınca Masalı. Eğlenceyi çok seven bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği sürekli saz çalar, şarkı söylermiş. Tüm gününü bu şekilde geçirirmiş. Derken güzel, sıcak günler bitmiş, kış gelmiş. Artık havalar çok soğuk ve yağışlıymış. Ağustos böceği şarkı söylemez hale gelmiş. Soğuktan çok üşüyormuş ve karnı da çok acıkmış. Ama hiç yiyeceği yokmuş. Çünkü tüm yazı saz çalarak ve şarkı söyleyerek geçirmiş. Kış için hiç hazırlık yapmamış. Ama o bu şekilde eğlenirken küçük komşusu karınca tüm yazı kış hazırlığı yaparak geçirmiş. Ağustos böceği bunu hatırlamış ve aklına karınca komşusundan ödünç istemek gelmiş. Karınca komşumdan ödünç yiyecek bir şeyler isteyeyim. Hem ne var Ağustos'ta tekrar öderim demiş. Ağustos böceği bu düşünce içerisinde karınca komşusunun kapısına gitmiş. Kapıyı çalmış. Karınca açmış kapıyı. Karşısında açlık ve soğuktan perişan olmuş Ağustos böceğini görmüş. Ne istiyorsun Ağustos böceği demiş. Karınca kardeş, havalar çok soğudu, çok üşüyorum. Üstelik karnım da çok aç ama yiyecek hiçbir şeyim yok. Yiyecek bir şeyler verir misin? Söz veriyorum Ağustos'a borcumu ödeyeceğim sana demiş Ağustos böceği. Karınca, neden yiyecek hiçbir şeyin yok? Bütün yaz ne yaptın sen? Ağustos böceği çok utanmış. Çok mahcup olmuş. Şey, ben bütün yaz saz çaldım, şarkı söyledim. Kış için hiç hazırlık yapmadım. Karınca çok sinirlenmiş bu cevabı duyunca. Madem öyle tüm yaz saz çalıp şarkı söyledin, şimdi de oyna o zaman demiş karınca ve tak diye kapıyı Ağustos böceğinin yüzüne kapatmış.